Öncelikle aileme söyledim, ben Kamboçya'ya gideceğim dedim. Bana dediler orası neresi? <laughs>
Simit çok özel.
İsmim Erdan Umdurmaz, e, Yalovalıyım. Simit yapmayı çocukluğumda e, Yalova'da fırına gidiyorduk, simit alıyorduk. Ben de hem okuyordum hem de böyle simit satıyordum. Tabii ilerleyen zamanlarda okuluma daha çok önem vermeye başladım. Alanım İngilizce bölümünü okuyarak bitirdim. Ondan sonra <clears throat> ekonomi pozisyonuna geçtim. Ekonomiye sardım kendimi. Ondan sonra bu işin okulunu okumam gerektiğini düşündüm. Tekrar açık öğretim lisesinden ekonomi bölümüne kazandım. Oradan devam ettim ve bitirdim. Tatile geldim iki bin on bir yılında. Tayland'ın güneyinde kaldım. E, Surat Thani, e, Phuket, Samui adalarında kırk kırk beş gün geçirdim. Ondan sonra dönmem gerekiyordu tabii ki Yalova'ya. Bir dükkanım vardı benim. Döndüm ama hüzünlü bir şekilde döndüm. Ağlayarak döndüm. <laughs> Ondan sonra tabii çalıştım. Biraz borçlarım, harçlarım vardı. Tabii takip ediyordum Kamboçya'yı da. Ondan sonra aradan bayağı bir zaman geçti. Kamboçya'ya gelmeye karar verdim. Öncelikle aileme söyledim, ben Kamboçya'ya gideceğim dedim. Bana dediler orası neresi? <laughs> Dedim çok güzel bir yer. <laughs> Yani ileride görürsünüz, bakarsınız. Arkadaş çevreme falan söyledim. Onlar da tabii şaşırdı. Kimse bana inanmadı. Ama tabii ben bunların planlarını, hazırlıklarını, bunların hepsini yaptım. Bir gün geldi, biletimi aldım ve uçtum Kamboçya'ya. Birkaç ay falan sosyal medyayı falan kullanmadım. Tabii ki buraya adapte olmak zorunda oldum. Burada ne yapabilirim, nasıl geçinebilirim? Çünkü cebimde cebimdeki para her gün azalıyor. Burası dolarla çalışıyor. Dolar harcıyorsun burada. O yüzden düşündüm, kendi mesleğimi icra edeyim dedim. Hatta önceden de düşünmüştüm. Yani benim bir mesleğim var. İşte simit, açma, poğaça yaparım. Ee, biz de burada bunları sergileriz. Ben bu işi e, Kamboçya'nın güneyinde e, Sihanoukville kenti vardı. Sihanoukville kenti e, kocaman bir liman. E, buradan e, Koh Rong Samloem, Koh Rong adaları falan vardı. Ben bu işi e, tabii ki geçmişimde de hep böyle uç noktalarda çalıştığım için, e, geçiş güzergahlarını bildiğim için e, buralarda başarılı olabileceğimi düşündüm. E, ve buralarda simit yapıp botlara, e, botların içinde simit satmaya başladım. E, simitlerimi, açmalarımı, peynirlerimi e, Kamboçya'ya gelen yabancı turistlere sunmaya başladım botun içerisinde.
Kamboçya'ya gelen turistler e, çok beğenmeye başladı. Hatta e, bazı turistlerden e, aa bu simit, biz bunu İstanbul'da gördük. Aa çok güzel, ben almak istiyorum, ne kadar? bir dolar. Aa çok iyi, çok ucuz falan diyorlardı. İşte peynirle falan bir, bir buçuk dolar falan veriyordum. Ve insanlar e, çok güzel bir şekilde simitleri yiyordu, yolculuklarını yapıyordu. Zaten deniz acıktırıyor insanı. E, o şekilde adaya günde e, iki sefer botla gidip geliyordum. Bazen adada kalıyordum. Kamboçya'nın e, Tanrılar şehrine geldim. Siem Reap'e geldim. Buranın da değişik bir ambiyası var. Burada denemeye başladım. Burada kendi işimi kurdum. Bir dükkan açtım. Asya'daki insanlar bana kucak açtı. Yani <clears throat> bir dükkan açtım, yardımcı oldular. İşte bir, bir çeşit ürünler yapıyorum, simit yapıyorum, açma yapıyorum, poğaça yapıyorum. Denemeye başladılar, almaya başladılar ve çok mutlu oldular. Çok mutlu hissettim kendimi. Türk simidi biraz gevrek olur. Normalde Asya halkı e, sert bir şey, e, unlu mamulleri yemiyor. Daha çok e, böyle yumuşak, tatlı e, ürünler yiyorlar. Ben önceleri ilk başta simitleri yapınca buradaki e, Kamboçya'daki yaşayan Türkler çok beğendi simitleri. Çünkü orijinal simit yapıyordum ben zaten. Ama Kamboç halkı simitleri e, sert bulduğu için yemiyordu. Simidin ben e, içeriğini biraz değiştirdim. E, daha böyle hani bilirsiniz belki böyle açma tadında simit yapıyorum. Ama görünüşü orijinal. O şekilde beğenmeye başladılar mesela. Şimdi simit yapman için gereken malzemeler var. Onları bulman gerekiyor. Onları bulman öyle kolay değil. Buranın dilini bilmen gerekiyor. İngilizce de bilsen derdini anlatamayabiliyorsun. Belki bir susam almak için eee, elli kişiyle konuşmuşumdur pazarda. <laughs> Yani ama susamı bulmuşumdur. Susam üç dört çeşit susamları var. Tayland susamı var, işte Vietnam susamı var. Değişik değişik susamlar var. Susam diye böyle pirinç bile ver, veren olmuştur bana yani. <laughs> Kamboçya'da şöyle bir şey var. Bizim e, Türkiye'deki gibi değil. Sabah kalk öyle dükkanı aç işte poğaçanı açmanı simidini yap falan değil. Gece de satabiliyorsun mesela. Akşam saat yedi sekiz gibi de satabiliyorsun ürünlerini. Benim işin avantajı da sabah e, pek fazla yoğunluk olmuyor. on bir on iki gibi başlıyor. O arada da işte pazar pazardan gidip e, kendi ürünlerimi işte ne lazım, susamıydı, unuydu, işte yiyeceğim, içeceğim, bunların hepsini temin edip geliyorum. Ondan sonra dükkanda bunların hazırlığını yapıyorum.
Yani bir nohut, bir mercimek e, yapıp bir Kamboçlu yemiyor. Ama biz o ürünlerle beslenen, o ürünlerden vitamin alan e, insanlarız. Simit, simite gelince de yani simit bizim e, ülkeye has bir şey. Türklere has bir şey. E, biz simidi e, sıcak sıcak peynirle, sabah çayla e, çok böyle hard, hızlı bir şekilde onu ısırabiliyoruz. Onu yiyebiliyoruz. Ama bir e, Asyalı onu o şekilde ısıramıyor. Yani onu böyle e, ufak ufak yiyor, yemesini bilmiyor. Ama bizim Türkiye'deki yapmış olduğumuz simidi burada e, tutturması zor. Bizim yapmış olduğumuz simidin içeriğini değiştirip açma tadında ama şekli aynı olması gerekiyor. Özellikle simidin e, şekli Asya'da çok rağbet görüyor. Yani ortası delik, yuvarlak bir şekilde susamlı bir şey çıkması. Ee, insanların onu çok beğeniyor. Yani bu ne? Susamlı, ortası delik, yuvarlak bu ne? Ama yeme konusuna geldiği zaman böyle çıtır çıtır gevrek simit e, zorlanıyorlar yemek için. Bir de simit e, bir iki saatte bayatlayan bir ürün. E, kimi görsem e, yüzüme gülüyor, selam veriyor. Hiçbir e, karşılık olmadan, hiçbir tanıma olmadan. Bu şekilde bir hayatım var benim burada. Mutluyum. İlerideki e, planlarım da işle alakalı. Tabii ki işimi büyütmek istiyorum. E, bizim Türkiye'deki gibi simit fuarları tarzında büyük yerler, büyük kafeler, şubeleri olup bütün Kamboçya'da e, bizim kültürü e, aşılamak istiyorum, yapmak istiyorum. Türkiye'deki açıkları, Türkiye'deki yapılan şeyleri hep sonradan gördüm. Dışarıdan bakınca ülkeye. Bir mafyalaşma var, orada bir e, karışma var, orada bir çekememe var. Orada bir bölge bir ayrımı yapıyorlar insanlar. İşte bir yere simit açma falan getirdiğin zaman burada yapamazsın, burada satamazsın. Yani gereksiz e, çok çalışıp az para kazanma politikası, bir kölelik sisteminin olduğu bir e, olayı sonradan fark ettim. Bizim Türkiye'den gelen insanlar önce bunu düşünmesi gerekiyor. Hangi sezonda gitmeliyim? İşte onun araştırmasını yapması gerekiyor. Önce öncelikle e, bir tatile gelmesi gerekiyor. Bir görmesi gerekiyor. Yemeklerini bir tatması gerekiyor. İnsanlarla bir konuşması gerekiyor. Bir insanların içerisinde olması gerekiyor. Bir pazara gitmesi gerekiyor. Alışveriş yapması gerekiyor. Yani Kamboçya'nın doğal güzellikleri çok çok güzel doğal güzellikleri var.
Bunları görmesi gerekiyor. Zaten o zaman kafasında bir ışık yanar mı yanmaz mı onu kendisi bilmesi gerekiyor. Kendi mesleğini icra etmesi çok kolay yapabileceği bir ülke Kamboçya. Bunları tabii ki hani şöyle olmaması gerekiyor. Ya ben Kamboçya'ya gidiyorum, işte yerleşeceğim. Belki beğenmedin, belki geri dönmek istedin. Bu sonradan hüzünlü olabiliyor. Kamboçya'nın e, Siem Reap kentindeyim. Erdan Bakery olarak e, bir e, bakery salonum var. E, Türkiye'den gelen e, dostlarımız, arkadaşlarımız e, tamamen orijinal açma, poğaça, simit, damak zevkinde burada sabah kahvaltılarını temin edebilirler. E, benim yanıma da uğrayabilirler. Bu şekilde ziyaretlerini de devam edebilirler. Kahvaltılarında simit açma, işte Kamboçya'da simit açma yedik. Biz kahvaltısız kalmadık. Ondan sonra öğle yemeklerini başka yemek tercihleriyle devam edebilirler.